Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Sevgili Altıntop, sevgili Ömer Altıntop abim bana gösterdiği bir sistemle drop shot e, bu şekilde deneyeceğim bugün burada. E, yemli. Bakalım e, ne verecek. Evet, şu anda attık, attık bekliyoruz bakalım. Evet, şu anda vuruşlar var. Çok güzel vuruş yapıyor. Evet, aldık bir tane. Ee, evet aldık. Oo, çok güzel gerçekten. İyi bir balık. Şimdi size gösterelim balığımızı da. Oo, evet, işte güzel bir balık. Drop shot gerçekten güzel çalıştı. Ee, arkadaşlar bu balık suya iade tabii ki. Videomuzu burada sonlandırıyorum ama balık suya iade çünkü e, limitlerin altında.